Bu turun son mücadelesini izleyeceğiz şimdi. Skor beş üç. Gönüllüler beş, ünlüler üç. sekiz olan bu turun galibi olacak. Ve Furkan Gökhan'a karşı. Hazır. Dominik'te Furkan Gökhan mücadelesi. Hızlı isimler, güçlü isimler. İki isim zirveden aşağı gerçekten müthiş bir hızla indiler. Puzzle'ın parçaları da alındı.
Bravo Furkan.
Ünlülerde Mert, gönüllülerde Ardahan mekanizmayı süratle çekiyor. Mert önde. Ardahan hızlandı şimdi. Mert'i burada yakaladı. Ve Mert getirdi, Furkan parçaları aldı, final noktasına götürdü bile. Şimdi Gökhan da geldi. Furkan doğru tamamladı, atışlara geçti. İyi bir hızla tamamladı Furkan. Furkan bunu kaçırdı. Şimdi Furkan bir. Gökhan vakit kaybetti. Furkan kazandı. Dominik'te Furkan'ın sayısı. beş dört oldu skor. Fark bire düşüyor.
Sizin benim çektiğiniz gibi çekemiyorum. Bu dezavantajım var. Ha. Hepsi mavi çevirdim.
Çok iyisin kardeşim benim. Bravo.
Çok istediğim oldu.
Evet, evet, hadi.
Hadi beyler.
Haydi haydi haydi.
Kaç kaç olur söyle çabuk kaç.
İlk seçim çok önemli çünkü o açıyor.
Aynen, ilk seçim çok önemli. İlk çıkacak da çok önemli.
Çok rahat beş dört daha hiç sıkıntı değil.
Kaç oldu şu an?
Şimdi abi arkadaşlar.
Şimdi hadi
gelin.
Hadi şimdi doğru eşleşme.
Önce, Önce, önce.
ne olur. Beyler.
Evet ilk sen.
Sen abi bence.
Fark etmez tamam.
Kim alacaksın?
Fark etmez dedi dışarıda kalsın.
Hayır, fark etmez dedin az önce, fark etmiyor.
Tamam, yok,
Abi
Fark etmez derken kimi alacağım?
Eyvallah, bir daha çekebilirim. Sen yeter, sen yeter ki böyle gel. Seni var ya yirmi dört saat çekerim durmadan.
Çok istedi ve oldu.
Onlar mı seçiyor biz mi?
Onlar seçiyor. Onlar çıkacak. Bence Batu da çıkacak. Batu dışarıda kaldıysa şöyle bir şey.
Belki anlamı
Batu oynamak zorunda.
Bu defa Batu zaten oyuna girmek zorunda.
Ben üçüncü seçeyim. Ben ikinci ben
Sen dışarıda kalmışsın oynayacaksın.
Kesin sen abi.
Dışarıda kalmışsın Hata yaptın.
Evet, sen seçeceksin.
Dışarıda kaldın ya otomatik sen gireceksin.
Hayır, üçüncü eşleşme bu. Bu sıfır.
Üçüncü de
girmek zorunda değil.
Beyler eliniz oturdu, açılmaya başladınız.
Puzzle da bitiyor abi.
Bir dakika.
Üçüncü Furkan seçebilir ya da
Berkan seç. Sonra ben seçeceğim ama bir bakışalım ki kimse.
Erkeklerde skor beş dört, gönüller beş, ünlüler dört. Geride olduğu için ünlüler takımı seçmeye başlayacak. Buyurun.
Anıl.
Batuhan, Anıl.
Arda.
Bir dakika.
Mert aldık. Çık Mert.
Ha, büyük ihtimal Mert.
Ters seçmeyi hesap ediyor.
Mert.
Gökhan,
Mert.
Berkan.
Atakan, Berkan,
Barış.
Barış.
Ardahan, Barış dedi. Ve böylelikle eşleşmeler tamamlandı. Batuhan, Anıl sizi parkurun başına alabilirim. Başarılar. Erkeklerde ödül oyununda skor beş dört, fark bir. Gönüller beş, ünlüler dört. Ve Batuhan Anıl'a karşı. Hazır. Batuhan ve Anıl. İyi başladılar. Platformdan Anıl çıktı, Batuhan çıktı. Gerçekten çok başarılı geçiyorlar. Anıl önde. Batuhan hemen arkasında. Ünlülerde Mert, gönüllerde Berkan mekanizmayı süratle çekmeye başladı. Berkan mekanizmada önde. Mert de çekiyor, Berkan da çekiyor.
Geliyor, geliyor, geliyor. Evet.
Özellikle bu bölüm çok önemli. İki isim de puzzle'ı getirdi. Kim daha önce bitirecek? Anıl doğru tamamladı, atışlara geçti. Batuhan da tamamladı. Kim daha önce yapacak? İkisi de kaçırdı. Batuhan kaçırdı, Anıl bir, Batuhan bir. Atan kazanacak. Anıl mı Batuhan mı? Kim atacak? Anıl! Yes! Yes! altı dört oldu skor.
Planları bozarız.
Ödül oyununda.
Deme. Planları bozarım.
Bravo, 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 bravo takım, bravo, çok iyi.
Ben Anıl'a gelince hep kendi elime.
Bravo.
Çok iyiydin, çok iyiydin. Sorun yok.
Abi boş verin ya.
Çok iyiydin, devam.
Çok iyiydi.
Çok iyiydin. Yani bir atış kaçırsaydı sendeydi.
Atış olmadı.
Çok iyiydin.
Evet.
Atış olmadı.
En sona beraber döndünüz, olmadı abi.
Devam. Üçüncü turumuz var. Devam.
Hadi abi hadi.
Yedi, haydi.
Bravo.
Dört abi.
Abi alın gidelim hadi.
Aynen.
Puzzle hızlı değil mi?
Çok iyiydi.
Sen attın, o attı. İkiniz aynı anda gittiniz. Aynı anda aldınız, o attı.
Sen kaçırdın, o attı.
Olmadı yani, anladın mı? Bir de bir tık önde geldi parkurda. Hadi bırakmayalım, hadi alacağız bu oyunu arkadaşlar. Döndüreceğiz ya, döndürmek için geldik buraya. Hadi.
Hadi Batu, enerjine
Tamam ya, tamam.
Batuhan biliyorsun sen bu işleri. Hadi gel.
Tamam.
Çıkacaktın. Niye acele ediyorsun? Hem hızlısınız bak, hem hızlısınız.
Bence de abi.
Adamın atışı da iyi.
Abi ben strateji yapın demedim mi?
Sen en son çıkacaktın.
Ya ben sürekli sürekli çarpışan, çarpışan niye ben oluyorum, ben onu anlamadım.
En son çıkan seni alacaktı. Garantiye gidecektik. Sen
Ha bana ne abi, sürekli ben miyim bu takımın enayisi?
sen en son çıksaydın, en son çıksaydın böyle olmayacaktı.
Ben bu kadar iyi geliyorsam, bu kadar iyi atışım varsa niye? Niye garanti sayı gitmiyoruz abi?
Ama şu, bak Batu şöyle bir durum var. Karşı tarafta bak.
Ha illa başkası mı garanti sayı olması gerekiyor? Ben iyiysem ben garanti sayıya gideceğim.
Neyse şimdi anlatamayacağım, sonra anlatırım ama arada.
Ben istememiştim, söyleyeyim. Benim tercihim senin asla Anıl'la eşleşmemen.
Ya bu saatten sonra öyle olmaya bakmayın.
Azıcık ya, azıcık.
Kim alıyorsa alsın abi. Bana ne ya?
Ödül oyununda gönüllüler altı, ünlüler dört, fark iki. Ve Mert Gökhan'a karşı. Hazır. Mert mi Gökhan mı? Ünlülerde Atakan, gönüllülerde Anıl mekanizmayı çekecek. İlk platformu geride bıraktılar. Mert hızlı, Gökhan da hızlı. Buradan da başarılı geçtiler. Ve işte çekicilerin görevi şimdi başladı. Atakan da Anıl da var güçleriyle gerçekten çekiyorlar. Atakan çok başarılı getirdi. Anıl da getirdi şimdi. Mert puzzle'da sıkıntı yaşamıştı. Bunu atlatmak istiyor. Gökhan da final noktasında. Gökhan doğru tamamladı, atışlara geçiyor. Gökhan az farkla kaçırdı. Gökhan bir. Mert doğru tamamladı. Mert. Mert az farkla kaçırdı.
Atamıyor, atamıyor.
Gökhan bir, Mert sıfır. Gökhan kaçırdı. Mert yakalayacak mı? Gökhan az farkla kaçırdı.
Atacaksın, odaklan.
Mert bir, Gökhan bir. Gökhan! yedi dört oldu skor. Ödül oyununda.
Puzzle niye var? Yani niye puzzle var? Niye puzzle var abi bu oyunda? Niye puzzle var yani? Gelelim atalım kazanalım. Niye puzzle?